Akıllı Yatırımcı Benjamin Graham. Akıllı Yatırımcı kitabı yatırım dünyasının kutsal metinlerinden biri olarak kabul edilir. Warren Buffett gibi ünlü yatırımcıların da başucu kitabı olan bu eser, uzun vadeli ve güvenli yatırım yapmanın temel ilkelerini sunar. Kitabın ana temaları: Değer yatırımı. Graham, hisse senetlerini sadece birer kağıt parçası olarak değil, şirketlerin birer payı olarak görmeyi savunur. Bu nedenle hisse senedinin piyasa değeri değil, şirketin gerçek değeri, varlıkları, karlılığı gibi yatırım kararlarının temelini oluşturmalıdır. Güvenlik marjı. Yatırım yaparken hisse senedinin piyasa fiyatının şirketin gerçek değerinin önemli ölçüde altında olmasına dikkat etmek gerekir. Bu sayede beklenmeyen durumlar karşısında yatırımcı kendini korumuş olur. Uzun vadeli yatırım. Kısa vadeli piyasa dalgalanmalarına kapılmadan uzun vadeli bir perspektifle yatırım yapmak daha sürdürülebilir getiriler sağlar. Spekülasyon zararları. Hisse senedi fiyatındaki kısa vadeli hareketlerden kar elde etmeye çalışan spekülatif yatırımların riskli olduğunu ve genellikle başarısızlıkla sonuçlandığını vurgular. Yatırımcı psikolojisi. Yatırım kararlarını etkileyen korku, açgözlülük gibi duygusal faktörlerin zararlarından bahseder ve yatırımcıların rasyonel kararlar almalarını önerir. Kitabın önemli kavramları: Güvenlik marjı. Yukarıda da belirtildiği gibi hisse senedinin piyasa değeri ile gerçek değeri arasındaki farktır. İçsel değer. Bir şirketin gerçek değeri olup gelecekteki kar potansiyeli, varlıkları ve borçları gibi faktörlere dayanarak hesaplanır. <clears throat> Mr. Market. Graham piyasayı kaprisli bir kişiliğe benzeterek Mr. Market olarak adlandırır. Mr. Market duygusal dalgalanmalarına kapılmadan rasyonel bir şekilde yatırım yapmak önemlidir. Defansif yatırım. Düşüş dönemlerinde bile karlılıklarını koruyabilen sağlam finansal yapıya sahip şirketlere yatırım yapmaktır. Spekülatif yatırım. Spekülatif yatırım, kısa vadeli fiyat hareketlerinden kar elde etmeye yönelik riskli yatırımlardır. Kitabın günümüzdeki önemi. Akıllı Yatırımcı kitabı yayınlandığı tarihten itibaren birçok yatırımcıya ilham kaynağı olmuştur. Günümüzde de yatırım dünyasının değişmeyen temel ilkelerini sunan bu eser, bireysel yatırımcılar için hala büyük bir değer taşımaktadır. Özellikle değişken piyasa koşullarında uzun vadeli güvenli bir yatırım stratejisi oluşturmak isteyen herkes için okunması gereken bir kitaptır.